Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. Bugün on yedi Şubat iki bin on dört günlerden ise pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz. on yedi otuz biri gösteriyor şu an saatlerimiz. Ee, hafif gribal bir durum var. O yüzden kusura bakmayın artık. Nasıl olsa mikrofondan hoparlöre kadar bulaşıcı bir şey olduğunu sanmıyorum. Siz kusura bakmayın. Ee, daha başlama aşamasında olduğu için hemen önlem almaya çalışıyorum. Çok sağ olun, teşekkürler. Evet arkadaşlar, e, kısır bir gün yaşadık e, ve bu kısır günde arkadaşlar özellikle euro dolar ve altın için sakin bir gün geçirdiğimizi söyleyebiliriz. Euro dolar paritesi beklediğimiz gibi hafif küçük düzeltmeler. Öncelikle e, şuradaki otuz yedi yirmi hedefimize kadar gitti. Arkasından hafif düzeltmeler yaşadık ama e, hani bizim için zaten bunun bir düzeltme olduğunu belirtmiştik gece saatlerinde. otuz altı altmış dokuz en yakın e, destek seviyemiz demiştik ki hareketli ortalamadan verdiği tepkiyle beraber zaten yukarı doğru bir hafif hareketlenme içerisinde. Ee, Özkan Bey'den güzel tavsiyeler geliyor. Nane limon, zencefil at içine diye. Peki. Ee, buna bakarız arkadaşlar. Şimdi gelelim ee, bu parite için bundan sonrasında ne bekliyor bizi diye. Açıkçası arkadaşlar son zamanlarda Amerika'dan gelen verilerin de çok çok da fazla parlak olmadığını görüyorsunuz. Özellikle bu kar kış kıyamet nedeniyle Amerika'daki sert hava koşulları birazcık etkilemiş gibi duruyor. Bakalım şu havalar düzelinceye kadar sanki Euro dolarda çok ciddi sert bir düşüş e, beklenmiyor gibi ama hani bu gene bizleri otuz beş e, civarlarına doğru taşıyabilir ama hani e, daha da aşağısı için birazcık zor gözüküyor. Önümüzde bu hafta en yakın ne var derseniz hızlı hareket yaratacak. Açıkçası arkadaşlar Fed'in toplantı tutanakları açıklanacak bu hafta biliyorsunuz. Bu tabii ki yine önem taşıyor özellikle önümüzdeki dönem için e, tahvil alımlarında bir miktar azaltımına gidilecek mi yeniden? Belki bununla ilgili bir açıklama gelebilir diye düşünülüyor biliyorsunuz. E, bu tabii ki bir alternatif olabilir. Bunun dışında yine alternatif olarak kullanabileceğiniz, e, daha doğrusu hani merakla beklenen konu Amerika'daki bundan sonraki dönemle ilgili olarak özellikle istihdam, yani tarımda istihdam değişimindeki rakamları biliyorsunuz iki aydır çok gerçekten çok düşük geliyor ve olumsuz sonuçlara sebep oluyor. Bakalım bu veriler nasıl e, yorumlanacak bu önümüzdeki ay içerisinde? Bununla ilgili sinyaller gelecek mi? Gerçekten bu kar kış koşullarının e, bir mazeret olarak kullanılıp kullanmayacağı, kullanılıp ya da kullanılamayacağını göreceğiz toplantı tutanaklarında. Bu da merakla bekleniyor. Acaba bununla ilgili bir mazeret sunacaklar mı? Bunu göreceğiz. Bunun dışında trend hala yukarı. Özellikle bugüne bakarsak, yani doğrusu bu gece analizinde muhtemelen artık otuz altı seksenlere yaklaştıracağız kırılma noktamızı ve sürekli olarak yukarı doğru taşıyoruz ama otuz yedi yirmileri de bir türlü kıramıyoruz. Dün gece saatlerinde belirtmiş olduğumuz seviyeyi arkadaşlar. Bu seviyeyi kırarsak herhalde otuz yedi otuz altı, hatta sonrasında belki otuz yedi altmışlara doğru bir hareket bizi bekliyor olabilir. Sterlin dolar için ise artık buradaki zıtlıklar arkadaşlar yavaş yavaş bir düzeltmeyi beraberinde getirdi ama ben şahsen bunların bir düzeltme olarak kaldığına hala daha da fazla büyük bir ihtimal veriyorum. O yüzden de e, bu hareketler sanki alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Günlük kırılma seviyemiz elli altı yetmiş iki. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yeniden bir altmış yedi elli bir, bir altmış yedi yetmiş altı ve bir altmış sekiz on beşlere doğru hareketle karşılaşabiliriz. Zaten dün gece saatlerinde analizi yazdıktan sonra saat üç dört arasındaki bu arada arkadaşlar altmış sekiz on beş hedefimize kadar geldikten sonra hafif bir geri çekilme içerisine girdi ki yani yüz piplik bir harekete hafif bir geri çekilme diyebiliriz. Çünkü e, hani son günlerde yapmış olduğu hareket çok çok daha fazla olduğu için sadece bu bir düzeltme e, olarak kalmaya devam edecektir. O konuda hiçbir sıkıntımız yok zaten. E, bu şekilde kalmaya devam ediyor. Evet, durum şu anda bundan ibaret. Bunun dışında sterlin dolar için altmış altı yetmiş ikiye dikkat edeceğiz. Eğer buraya da kırar ise kısa vadeli yukarı trendin artık sonuna gelmeye başladığını söyleyebiliriz. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. O yüzden o bölgeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım o seviyenin de eğer altına doğru inersek bu durumda altmış altı kırk yedi ve altmış altı sıfır yediye kadar yarın belki bir geri çekilme bizi bekliyor olabilir ama şu anda böyle bir senaryo zaten söz konusu bile değil. O yüzden çok çok da fazla üzerinde durmuyoruz bu senaryonun. Sterlin dolar takip edenler için söyleyebiliriz. Altında ise arkadaşlar bakın yukarı doğru bir hareket var. En son şuradaki üçgenden bahsetmiştik. Bu üçgeni kırarsak yukarı hareket devam demiştik sizlere hatırlıyorsanız. Bu üçgenin üzerinde şurada bir kapanış yaptı. Ve buradan sonra yapmış olduğu harekette yaklaşık yedi yüz yirmi pip civarlarında trend yukarı mı? Evet, yukarı arkadaşlar. Basamak basamak trade etmenin e, nedenli başarılı sonuçlar ortaya çıkarttığını herhalde sizler de çok net olarak görüyorsunuz bu şekilde. E, ve bu yukarı hareketin devamının gelmesi için e, açıkçası bugün bin üç yüz beş seviyesini dikkate almıştık.
Bu bin üç yüz beş seviyesi kırılmadığı takdirde yukarı doğru hareket potansiyelimiz hala daha fazla. bin üç yüz yirmi altı otuz beş gün içerisindeki ilk hedefimizdi arkadaşlar. Ve bu ilk hedefinde üzerinde kalmaya çalışılıyor ama daha bir türlü arkadaşlar bu seviyenin üzerinde kaldığımızı söyleyemeyiz. Yani, e, ama üzerinde kalmaya çalışıyor hala. M A C D görmüş olduğunuz gibi saatlik grafiklerde aşağı doğru kesmiş durumda. Yavaş yavaş artık e, bakın şu şekilde görebilirsiniz. E, diyor ki arkadaş tamam yukarı hareket tamam da ben yavaş yavaş yoruldum artık, aşağı doğru gelmek istiyorum diyor. O yüzden de hani kritik bir dönemde şu anda altın. İsteyen arkadaşlar e, hani buradan yukarı hareket bekleyecekseniz bin üç yüz elli dört elli birlere doğru bir hareket ilk basamak olacaktır. E, aksi takdirde geri çekilmeler bin üç yüz üç pardon bin üç yüz on üç nokta on altı ve bin üç yüz beş seviyesine kadar devam edebilir. Bunları söyleyebiliriz. Tamamdır arkadaşlar. Bunlar en azından aklınızda olsun buradaki seviyeler. Bunun dışında e, bu parite için başka söyleyecek çok da fazla bir şeyimiz yok. bin üç yüz on üç ve bin üç yüz beş seviyeleri kritik destekler. Yukarıda ise bin üç yüz otuz dört elli bir kapanışa kadar, kapanış sonrası yeniden değerlendirmek zorundayız arkadaşlar bu pariteyi. Çünkü dört saatlik grafiklere baktığımız zaman hani o az önce görmüş olduğunuz kırılmayı ve geri çekilmeyi burada görmüyoruz ve istikrarlı bir şekilde hani fiyat yukarı giderken tepeler de gayet net bir şekilde bu yukarı trendi destekliyor. O yüzden de ee, yine de yukarı trend içerisinde olduğumuzu söyleyelim. Geri çekilmeler yukarı hareket fırsatı olarak kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu çarşamba gecesi Fed'in toplantı tutanaklarıyla beraber yine biraz daha sert hareketlerle karşılaşabiliriz altında. O yüzden lütfen dikkat. Arkadaşlar dolar T L'ye baktığımız zaman ise evet, dolar T L için fark ettiyseniz aşağı hareket beklentimiz vardı bugün de ve bu aşağı hareket beklentimiz e, şöyle yapalım bakın biraz daha net olarak görün şöyle. Evet, bu aşağı hareket beklentimiz iki nokta on dokuz yirmi birin altında kaldığımız sürece geçerliydi ve e, zaten yukarı harekette ilk olarak şöyle bir yüz pip civarlarında gerçekleşti. on sekiz altmış üçe kadar kırılma seviyemize sadece elli beş pip kalmıştı. E, buradaki engebeli araziyi geçemedik ve tekrar boynunu aşağı doğru büktü. iki on yedi otuz sekiz hedefimize ulaştı. Buranın da altında artık geri çekilmeler eğer devam ederse arkadaşlar iki on altı altmış sekize kadar da bu geri çekilme e, sürebilir. O yüzden trend kısa vadede aşağı olduğu için kesinlikle yukarı hareket beklentimiz yok. Bugün kapanışa kadar da iki on dokuz yirmi birleri direnç olarak kullanabilirsiniz. Buranın altında kaldığımız sürece hareketin yönünün aşağı alma potansiyeli daha da kuvvetli. Şimdi arkadaşlar diğer paritelere geçeceğiz ama öncelikle şu canlı yayın kaydını bir durduralım ve e, burada bizimle olan sevgili dostlarımızla e, dolar, Japon yeni, Avustralya doları ve e, soracağınız başka pariteler varsa onları da seve seve cevaplarız. Çünkü güzel fırsatlar var. Bunları anlatmadan da canlı yayınımızı bitirmeyelim, değil mi? Hadi bakalım.